Ben yaptığın yemeklerden bahsediyorum burada.
Ne diyorsun sen?
Sen çok alakasız şeyden bahsediyorsun ya. Aldıklarını söylüyorsun.
Ya kek kalıbı aldık. İyi yemek yapacaksın. İyi puan istiyorsun o zaman.
Allah'tan bir kek kalıbı aldın ya. Sen de söyle söyle bitiremedin.
Daha ne istiyorsun ya?
Tek taş.
Haftaya muz kalıbı alacağım sana.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hala muz kalıbı diyor.
Ben yaparken anne, anne neredesin?
Her şeyi atlıyorsun.
Niye dikkat etmiyorsun? Sen niye dikkat etmedin?
Hiçbir esin yok.
Sen niye dikkat etmedin?
Hiçbir esin yok. Sen benim burada motivasyonumu bozuyorsun ve ben sürekli hatalar yapıyorum. Üzerine ekmemem gereken şeyi bak ektim. Belki de şimdi benim puanım kırılacak senin yüzünden. Fırında açmayı unuttuğun için biz geç kaldık.
Hayır, fırını açtım ben, yanmamış.
Hı hı, evet yanmamış.
Benim kabahatim değil.
Kontrol etseydin anne. Bak elimi yaktım senin yüzünden.
Ettim.
Burada bir buz falan bulsan, elime sarsan, bir krem falan istesen.
Nereden bulayım bu sana? Nereden bulayım?
Neredeyse oh oldu diyeceksin ya.
Tatlını fırına at bence Yağnur.
İzin vermiyor ki. Anne çıkart artık olduğu kadar. Yapacak bir şey yok yani. Al onun içine koy, atalım.
Ya tamam, doğrayacağım. Ne yapacağım? Bir şey yok.
Anne bunu pişmemiz için koymamız lazım artık. Herkes attı fırına. Hafta sonu ne yaptın anne sen burada? Ne yaptın Manisa'da bana? Ben seni eve çağırmadım mı? Anne ne olur dualı biraz ilgilen, işlerim var, bak yoğun, çekimlere gidip geliyoruz.
Evet.
Sen ne yaptın anneciğim? Bana bir söyler misin?
Ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Kek yaptım güzelce.
He.
Ondan sonra o kek de bir kabarmış böyle, nasıl güzel.
E, konumuz kek çünkü bizim değil mi?
Hayır, beni dinler misin? Ondan sonra da gittim, komşuda oturdum, çayla kekimizi yedim.
Dinliyorum ben. Bahçede. He.
Evet.
He, ben seni anneciğim bana bir çocuklara yardımcı olur musun diye çağırdım.
E baktım işte çocuk.
Sen bir güzel kek... Nasıl baktın anne ya? Keki alıp sen konu komşuya gittin ya. Sonrasında yarım saat evvelden gelip böyle Yunus'a ayılıp bayılman neydi burada yaptığın gibi numaradan?
Ayılıp bayılırım.
Neden?
Oğlum o benim.
Yoruldum diyorsun anne, neyine yoruldun? Dedikodu yapmaktan mı yoruldun? Çay kahve içmekten mi yoruldun?
Yoruldum tabii. Evet. Yoruldum, çocuğa baktım.
Ay pes. Vallahi pes kızlar.
Keki yaptım.
Gerçekten pes ya. Bak gerçekten sinirlerim bozuluyor.
Keki yaptım, çocuğu baktım. Daha ne isteyeyim?
Keki yaptın, bulaşıkları bana bıraktın. Çocuğu aldın gittin, çocuğu bana götürdün.
Aman ne olacak?
Bir de geldin oğluna yarım saat evvelden of ayılıyorum bayılıyorum dedin değil mi?
Yükseltme sesini bana. Bana yük yükseltme sesini bana.
Dayanamıyorum çünkü anne, dayanamıyorum.
Bana yükseltme.
Dayanamıyorum. Senin bu yaptıklarını bastırmak için sesim otomatikman yükseliyor.
Yükseltme işte.
Yağnur sakin olsana bir sen. E bir sakin ol.
Sen ne yapıyorsun? Valizine gelirken ben yaptım senin.
Aa.
Hadi kalk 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 diyorum. Hadi yola çıkacağız, yola çıkacağız, yola çıkacağız.
Valizim.
Tamam dur şu işimi halledeyim. Ya çocuklar bekliyor diyorum. Bak çocuklarla vakit geçireyim. Dur telefonda şunu yapayım. Dur sosyal medyaya bunu koyayım.
Yunus, ben çalışıyorum.
Dur şu like'lara bakayım. Kim mesaj atmış?
Ya, sizden artık çok yoruldum. Ananı oğlanı bu üstüme gelmeleriniz yani beni artık çok yıpratıyor ya. Sen de beni savunacağına evde ayrısın, burada ayrısın. Annen yokken bir bambaşka adamsın. Burada tüm Türkiye önünde böyle bir oynuyorsunuz.
Aa, o oynama olmadan
Aa, hiç de oynamıyorum.
Biz zeybek oynarız Yağnurcuğum.
olur mu?
Başka bir şey oynamayız.
Oynuyorsunuz ya. Bana yükleniyorsunuz. Yüklenin. Hiç önemli değil. Ben tek başıma da her şeyin üstesinden gelirim.
Yağnur, peki e, Yunus hadi senin üstüne yükleniyor. Kayınvaliden senin üstüne yükleniyor. Yani hepsi birden mi senin üstüne yükleniyor?
Evet.
Sende hiç hata yok mu?
Ya ben bende de hatalar vardır Zeynep ama ben hatamı anlayıp özür dileyen biriyim. Anlatabiliyor muyum?
Yorgunum ben de. Ben de yorgunum hayatım.
Yorgunsun. Anne senin evine her gün yardımcı geliyor. Neren yorgun? Bir kişiyle yaşıyorsun.
Sana mı, bana mı?
Babama dört günlük yemek yediriyorsun. Adam gıkını çıkarmıyor be.
Aa,
Gıkını
Ya.
gerçekten mi?
çıkarmıyor.
Yemek yapmıyor mu evde?
Dört günlük yemeği israf diyor. Dört günlük yemeği yediriyor biliyor musun? Saklama kapları almış böyle hava almayan, tamam mı, bozmayan. Onları almış, onların içine saklıyor. Dört günlük adamın dükkana bile dört gün aynı sabah, öğle, akşam aynı yemeği yiyor adam.
Ay yazık.
Yağmur, bir dakika canım. Çok üzerine gitmiyor musun Nilgün Hanım'ın? Sen de haddinden fazla, çok fazla kusura bakma da konuşuyorsun. Çok eleştiriyorsun kadını.
Ben mi eleştiriyorum?
Hem kendi çocuklarımıza kim baktı bizim? Biz kendimiz baktık. Senin çocuğuna bakmak zorunda mı?
Ay ben mi ele... Ya rica etmişim.
Evet çok konuşuyorsun ama lütfen. Bak yedi yaşında yemek dedin, on dört senelik evliyim. Şimdi de sürekli üç çocuğum var. E bizde de var çocuk.
E var. E tamam, ben de yok dedim mi?
yedi yaşında yemek, on dört senelik evli, üç çocuğum var. Herkes de yemek yapıyor. Herkes de kaç senelik evli. Her şeyi kayınvalidene yıkıyorsun. Bırak da biraz.
Ben mi yıkıyorum?
E tabii yani bizim hakkımız değil mi gezmek?
Senin gelinin yıkıyor.
Şu saatten sonra bırakın da biz de hayatımızı yaşayalım.
Senin gelinin yemek yapmıyor.
Zaten babaları büyüttük. Şimdi torunları mı büyüteceğiz?
E tabii ki de büyüteceksiniz ya.
Aa!
Yok, biz de, biz de keyif etmek istiyoruz, biz de gezmek istiyoruz.
He.
Sen gerçekten bakmayı düşünmüyor musun?
Hayır ben samimi olarak söylüyorum gerçekten. Herkes doğurduğu çocuğuna bakacak, kusura bakma. Bakamayacak da doğurmasın.
Aynen, iyi, doğru söyledin.
Hiç beni ilgilendirmez. Benim de kendi özel hayatım var.
He.
Vallahi anne ben çocuk falan baktırmayacağım yani. Öyle Tuğçe doğuracaksa kendi bakacak.
Tuğçe'ye bak.
Tuğçe bakar mı yani?
Ha, inşallah. En baştan nasıl başlıyorsan öyle gider, tamam mı? En başta sınırlarını, kurallarını koy.
En, en başta bakacak abi.
Biz onları koyamadık abi. Bak şu anda anne hizmetçi oldu, anlatabildim mi?
Bizde de bak bak bizde de benim annem benim çocuğuma bakmak zorunda değil ki.
Yapmayınca da kabahat oldu. Değil abi. Anneannesi dedesi bakıyor mu mesela, anlatabildim mi?
E benim annem alır sever, parka götürür. O keyfi yapacak bir şey. Bizimkiler diyor ki sıkıştı anne gel çocuğa bak.
Tamam. Hayır.
Abi zaten Gizem'in çocukla, çocuk bakmayla hiç arası yok. Yani gece uyanmaz zaten. Kesinlikle uyandıramazsın Gizem'i. İstersen top at gene uyanmaz. Ben kalkarım. E bunu mecbur annemler ilk üç ay dört ay kesinlikle bizde kalacak. Yoksa Gizem hayatta bakamaz.
Oo.
Öyle deme, öyle deme.
İnşallah kabul eder.
Kabul etmesi diye yani o bakamaz ki.
Vallahi hiç belli olmaz.
Maşallah maşallah, bugün gerçekten çok hamaratsınız.
İki çeşit yemek yaptık Derya Hanım.
Son beşe giriyoruz. Artık anneleri locaya alıyorum. Onlar bir çay kahve hak ettiler. Hemen hazırlar. Hemen önlükleri çıkartıp gidiyorlar.
Aynen öyle.
Yorulmuşlar. Hadi bakalım.
Bırak bırak.
Mutfak bahane.
Hayriş.
Efendim?
Ne yapıyorsun sen?
Kız Hayriye suya şey yapıyorum. Yelek yapıyorum.
Aa, Kırmızı yapıyorsun.
He, kırmızı yapıyorum.
Neden?
E kız içime doğmuş kız olacak. Bir de biliyor musun?
Nereden belli mi kız, olacağı?
kız Biliyor musun ne yaptım? Eskiden yapıyorlardı ya.
Ha.
İki minder koyuyorlardı. Birinin altında bıçak, birinin altında makas.
evet, Evet.
Bir baktım Zeynep'i çağırdım. Geldi oturdu. Makası oturdu.
Hayriye Hanım, burada da yapalım.
Efendim?
Zeynep'i çağıralım.
He kız, çağıralım, yapalım vallahi.
Olur mu? Hadi gelin hazırlayalım.
evet,
Ettik, evet.
Ondan sonra Zeynep'e seslenelim.
Gel kız, çok heyecanlı.
ben alayım şu makası, ben alayım.
Heyecanlı.
Koy buraya.
Koy, koy. Getir böyle. Bakalım.
Zeynep, gel bak bir şey yapacağız sana. gel, Gel.
Korkmalı mıyım?
Gel bakalım.
Ay ne yapacaksınız bana?
Gel gel.
Gel.
Bak bizim
Gel. Ay bir şey, bir dakika ama. Yani dördünüz bir arada, ben sizden korkuyorum.
Bir şey yok.
O kadar korkunç muyuz Zeynep, aşk olsun.
şey Yok.
Birinden birine otur bakalım ne çıkacak.
Ya ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum ama.
Aa, olmaz.
Kırma bizi.
Hadi hadi sen seç
kırma.
Ya Allah aşkına hurafelerle uğraşıyorsunuz. Şunu oturayım bari.
ama Espri
Oturayım mı?
Yapıyoruz.
Oturayım mı?
Oturabilirsin.
Otur.
İstediğini otur bakalım.
seç.
Batmasın bir şey.
Yok yok yok.
yok. Ne oldu? Ne oldu?
Kalk bakalım. Kalk bakalım.
Ne var?
Bakalım. Ay, kız geldi. Kız geldi.
Ay, ay, Allah korusun.
Hayır.
Tamam kızım olsun da Hayriye Su, Allah korusun.
Ben şimdi başlıyorum kırmızıyı.
Evet.
Tamamlayacağım.
Ay Allah'ım yarabbim.
İsmi önemli değil, sağlıklı olsun.
Evet, ismi önemli Yeşim abla. Benim için çok önemli.
Hayriye olsun.
Yani isminin içinde H harfi bile geçmeyecek yani. O kadar.
Zeynep otur teyzem. Otur, otur.
Ay yine ne olacak?
Otur bakalım şuraya.
Allah'ım.
Otur bakalım. Yüzüğünü verir misin bana?
Vereyim.
Ha, alyansını.
Şunu vereyim. Ne olacak şimdi o?
Bu da kesin yöntem biliyor musun? Bak şimdi.
Biraz daha uzun ya. Kızımız geliyor.
Bak dönünce kız, kız oluyor.
Benim de hislerim kız zaten.
Bak, Böyle gittiği zaman, böyle gittiği zaman.
kız ikiz mi? Bir bak ikiz.
Kız bu.
Kız kız.
Allah'ım. Ya Emin kurtar beni Allah aşkına.
ya, Ya bir dakika bir dakika bir şey değil mi?
İkiz, ikiz.
Ya siz, siz ultrason cihazı mısınız?
Kurtar,
Nereden biliyorsunuz bunun cinsiyetini?
Aa, Bizim zamanımızda yapıyorlardı böyle.
Eskiden öyle yaparlardı.
Tamam, Şimdi...
Ultrason yoktu, biliyorlardı büyükler.
Şimdi kız çıktı evde de oğlan ikizmiş.
Ay Allah.
Ee,
Ay, ay, ay.
Hayri ile Hayri Evet.
su geliyor.
Öyle bilinçaltına sokma, boş ver.
Neyle
Hayri ile Hayri.
Ay bir de Hayri, ay Allah'ım.
E çok güzel ama. Hayri, Hayri su.
Korku filmi gibi. Gördünüz değil mi kızlar bana neler?
Ay.
Başıma toplandılar, üşüştüler böyle. Beni mahvetti. Emin zor kurtardı beni ya.
Ay var ya.
Aynısını evde de yaptı biliyor musun? Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Ben bilseydim aynısını yapacağını asla gidip oturmazdım.
Tabii canım, niye oturasın?
Bak bir izleyin, görün.
Ne oluyor Hayruş?
Böyle yapıyorum vitaminlere, bakalım hangisinden kalırsa ona ya kız ya oğlan oluyor.
Makasa seçerse...
Makasa seçerse kız.
Bıçağı seç.
Seçerse oğlan. Zeynep gel.
Şu iki yastıktan birini bir seçsene, otur. Tamam kalk şimdi, annem baksın ne var. Kalk bakalım. Kalk bir dakika.
Sana bir şey göstereceğim, kalk.
Ya Zeyno uzatma, bir video çekiyorum.
Bir şey yok, bir şey yok. Sanki
Anı olarak kalsın bu da.
Ne yok? Aa, oğlu olacak.
Gördünüz değil mi?
Ay şaka gibiler. E, orada erkek, burada nasıl kız çıktı?
Ya. Erkek, işte İkiz diyorlar.
Burada gender party yapalım mı?
Ay, yapalım ya.
Ay Olur.
Vallahi yapalım ya.
Ay burada olursak, elenmezsek ne olur?
Evet, Yağnur'un da dediği gibi inşallah cinsiyeti belli olana kadar Zeynep burada kalır. Belki cinsiyetini burada hep beraber açıklarız. Güzel de bir kutlama yaparız değil mi?
İnşallah.
Ve artık son beşten sayarak yemek sürecinin sonuna geliyoruz ve tadımla devam edeceğiz. Son beş, dört, üç, iki, bir,
Sıfır.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.